Kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sizi tanıyalım.
Alper Dalyan ben. Hakiki Hatay Dünyası. Hatay'ın en hakiki ürünleri bizde.
Aa, geçen video çekmiştik sizde, nasıl geçmişti Hatay?
Evet, evet, evet. Evet.
İki ay önceki nasıldı abim?
Çok güzeldi.
Yoğundu.
Ee, sağ, sağ olsun Ankaralılar, e, Ankaralı halkımız bize çok destek oldular.
Hı hı.
Ee, sonuna kadar sattık her şeyi.
Güzel.
Şimdi de bekliyoruz onların desteğini.
Yeni ürünler hangileri burada? Hemen söyleyelim.
Her şey, her şey yepyeni. En güzel şekilde nar ekşimiz var.
Güzel.
Zeytinyağlarımız.
Zeytinyağlar ne kadar?
E, zeytinyağları soğuk sıkımdır. E, natürel sızma sıfır nokta yenisi değil, hayır.
Bu geçen yılın yenisi değil galiba, değil mi? Güzel.
sıfır nokta dört asit, e, iki yüz liradan bırakıyoruz. Evet. Çok uygun fiyattan veriyoruz.
iki yüz liradan. Peki şeyler, kavanozlardakiler?
Evet. E, patlıcan reçelimiz, ceviz reçelimiz, efendim incir reçelimiz, turunç reçelimiz hepsi mevcut. Zeytin çeşitlerimiz, köy yapımı tahin, e, yerli susamdan yapılmış. Salçalarımız gün kurusudur. E, gün kurusu biber salçası, domates salçası reyhanlı baş biberinden yapılmıştır.
Şöyle cep numarasını çekelim.
Bundan daha kalitelisi, daha lezzetlisi yoktur.
Peki bol kazançlar dileriz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrar. Çok sağ olun.